Ya bu arkadaş ne yapıyor ya? Her gördüğü tabelaya da yapıştırılmaz ki.
Van büyük şehirdir. Büyük şehire yapıştırılır. Motorite dediğimiz gibi parolamız bu. Her yerde. Evet, Van Muradiye Şelalesi'ndeyiz. Şöyle asma halat tahta köprü üzerinde gidiyoruz. Karşı tarafta böyle mesire alanları, restoranlar. Bir de şelalenin yanına inmiş aşağıya. Şu anda biz köprünün üzerindeyiz. Köprü bayağı sallıyor yalnız.
Ömer sallamasana ya.
Oba! Oba!
Girdik içeri, bizim şöyle
Şelale burada. Köprüde yürümekte zorlanıyoruz yalnız. Biraz sıkıntılı.
Anlaşıldı. Yani şey yapabilirim.
Hoppa. Van Muradiye Şelalesi. Altta vatandaşlarımız. Oo, şelale suya girenler, yüzenler, ayaklarını sokanlar, gelin damat fotoğraf çektirenler, ne ararsanız var. Ama manzarası güzel, çok güzel. Serin serin. Evet, şelalenin yanına indik.
Hoş geldin. Nazara geldik.
Hayırlısı olsun.
Şöyle bir, iki tane var. Bir de burada var. İki tane.
Bu aslan nerelisin?
Şurada da var da o kadar değil. Şu ikisi direkt taş mı gibi.
Eskişehir mi?
Nasıl yaptıysa lastiğin teli gözüküyor. Şimdi fitil atacağız. Neredeyiz biz ya?
Valla Van'da lastikçideyiz. Motosiklet tamircisinde. Lastiği söktürdük.
Ne oldu hayırdır?
Ömer'in lastiği patladı.
<laughs> Nazara geldi Ömer.
<laughs> Nazara geldi Ömer.
Arkadaşlar lastik yok.
Ulan benimki de mi iniyor bana mı öyle geliyor?
Van'dayız. Van merkezdeyiz. Van merkezde benzin almak için girdiğimizde benzin istasyonuna lastik tam o anda indiğini anladık. Yani yolda az inmiş demek ki. Yavaş kaçırmış. Sağ olsun orada bir motorcu dostu birisiyle tanıştık. O da bizi bir lastikçiye yönlendirdi. Şimdi arkadaşlar bizimle ilgilendiler. Vallahi kendi ailelerinden biri bir gibi ilgileniyorlar. O kadar misafirperverler. Eve bile davet ediyorlar. Buyurun diyorlar. Duşunuzu alın, yıkanın, misafirimiz olun, yemeğinizi yiyin diye. Hakikaten Doğu'nun insanı çok misafirperver. O kesin. Ona şüphe yok. Şimdi lastiği söktüler. İçeride burada yama şeyi olmadığı için içeriden yama atacaklar. Biz dışarıdan fitil attık Ayhan'la. İki tane fitil attık. Öyle bir yere girmiş ki lastiğin tam ara kısmına çatal gibi böyle dörtlü böyle bir şey girip çıkmış. Aynı kanala. İki tanesine fitil attık. İki tane daha var ve hepsi birbirine yakın olduğu için fitil de atamadık. O şekilde bir hava bastık benzin istasyonunda. Şimdi lastikçiye kadar geldik. Burada içeriden herhalde yama yapılacak. O şekilde gideceğiz. Van Gevaş'tayız. Van Gölü'nün hemen kıyısındayız. İşte kamp yerimiz, yeni geldik. Çadırlarımızı kuruyoruz. Masalarımız burada. Motorlarımız hemen dibimizde. Şimdi hava kararmadan bir video çekmek istedim sizler için. İşte çadırlarımızı kurduğumuz zaman sabahleyin gözümüzü Van Gölü'nde açacağız. Ayhan, hemen karşıdaki adanın ismi neydi?
Tamam.
Akdamar. Akdamar adası var karşıda. Hikayesi çok değişik. Ayhan sonra anlatır size hikayesini. Şimdilik sahilimiz böyle. Hadi bize kolay gelsin. Evet, Van Gölü'nün hemen 5 metre yanında mangalımız yanıyor. Ayhan ustamız mangalın başında. Köftemiz, tavuğumuz. Yerli usta yerli.
Eyvallah.
Mangal şeylerimiz burada.
Ya.
Çadırlarımız.
Var mı ilaç?
Hemen masamız burada.
Nasıl ilaç?